Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Ayaz'ı size, size çok az Ayaz dinletsem mi? Ne dersiniz? Dur telefondan açayım. Ama bu şarkıyı ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Bu şarkıyı muhtemelen, ya çünkü yazlık bir şarkı değil, o yüzden bu yazın yayınlamayı düşündüğüm bir şarkı değil. Yayın tarihi hiç belli olmayan bir şarkı. Bir de şu anda daha üstünde çalışıyoruz. Bu yüzde ellisi falan şarkının. Göstermeli miyim bilmiyorum. Şu an çok iyi bir durumda değil çünkü ama. Dur açıyorum. Geliyor mu?
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Geliyor mu? Gelmiyor galiba. Geliyor mu?
Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Hoş bir şarkı bence. Bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. İler kısımları da çok güzel. Güzel diyen var. Yani boşa yorum yapan da var. Ama genel olarak güzel güzel diyenler var. Çok güzel. Kalp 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 kalp.